X'in en az 5 katı, y'nin ise en az 12 katı bir tam sayıdır. Buna göre 3x artı 4y'nin en az kaç tam sayı katı bir tam sayıdır diye sormuş. X'in en az 5 katı bir tam sayı ise o zaman x'imiz k bölü 5 şeklinde bir sayıdır. Y'miz ise en az 12 katı bir tam sayı olduğu için m bölü 12 şeklinde bir tam sayıdır. Burada k ve m tabi tam sayı. 3x artı 4y dediği için bu ne yapar? 3x 3'ten çarptığında 3k bölü 5, 4y eşittir 4m bölü 12 olur. Bu ikisini topladığımda 3k bölü 5 ile 4m bölü 12'yi topladığımızda burayı 12 ile burayı 5 ile payda eşitlersek 36k artı 20m bölü 60. Buradan en az dediği için m ile k'yı eşit düşünürsem m eşittir k dersem burası ne olur? 56k bölü 60 olur. Bu ikisi de sadeleştiği zaman 4 ile sadeleşir. 14k bölü 15 olur. 14k bölü 15'i de en az kaçtan çarparsam tam sayı olur? En az 15 ile çarparsam 15 gider. Sadece yukarıda 14k kalır. Yani yok, E şıkkı. A ve B birden büyük reel sayılardır. Yani A birden büyük, B birden büyük ise biz burada iki tane şartları sağlayan sayı yazabiliriz. A eşittir 2, B eşittir 3 olsun. Yerlerine yazdığımda işte A şıkkı ne olur? 2 bölü 2, B şıkkı 2 bölü 4, C şıkkı 4 bölü 7, D şıkkı 4 bölü 5. E şıkkı da 6 bölü 9, 10. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Bunların içinde bize en büyük olanı soruyor. Bakın hepsi nedir? Basit kesir. Bir tek A şıkkında tam sayılı kesir. Diğeri de bileşik kesir. Tam çıkıyor. Cevap Adana. Recep arkadaşlarıyla birlikte yemek için aldığı aşağıdaki pizzayı aynı büyüklükteki dilimlere bölmüştür. Pizza dilimlerinin 5'te 3 tanesini Recep erkek arkadaşlarıyla herkese birer dilim düşecek şekilde paylaşıyor. Kalan dilimleri ise her birini 3 eşit parçaya bölüp her bir parçasını kız arkadaşlarına veriyor. Pizzada pay alan toplam kişi sayısı 18 olduğuna göre kızların her birine düşen pay pizzanın tamamının kaçta kaçıdır? Şimdi 5'te 3'ü dediği için biz tamamını baştaki pizza dilim sayısını 5n olsun diyelim. Bunun 5'te 3'ünü erkekler yani Recep aldığı için 5'te 3'ü ne yapar? 5n çarpı 5'te 3 o da işte 3n. Bunu erkekler alıyor. Her biri birer dilim yediği için 3n çarpı 1 yani 3n tane erkek var. Geriye 2n kaldı. 2n'i de her birini 3 eşit parçaya bölüp her birini oluşan parçalarını da her birini kızlara paylaşıyor. Yani 3'le çarparsak bunu 6n tane dilim oluşur. Bunu da her birini kızlar yediği için 6n tane kız var o zaman. Toplam 6n artı 3n 18 kişiymiş pay alan kişi sayısı. 9n eşittir 18'den n buradan 2 çıktı. Bu 2 nedir şimdi? Baştaki 5n dediğimiz için demek ki bu pizza 10 dilimmiş ilk başta. Bunun 3n dediği için 3n'in erkekler yediği için 3n ne yapar? 3 çarpı 2'den 6 tane erkek var. O zaman kızlar kaç tane? 6n eşittir 6 çarpı 2'den 18 kız var. Yalnız kızlar şimdi neydi? 6 dilimin erkekler yediği için 4 dilim kaldı kızlara. 4 dilimi de ne yaptı kızlar? 3 ile çarparak 12 dilim elde ettiler. Yani bizim baştaki pizzamızdaki o kalan 4 dilim 3'e bölündü, 12 dilim oldu. O zaman toplam 10 dilimi de her birini 3'e bölünmüş olarak düşündüğümde 10 çarpı 3 30 dilim oldu. Küçük. En son durumu. 30 dilim oldu pizzanın tamamı. Bizim kızlarımız birer dilim yediği için 1 bölü 30 kızların her birinin payı. A, B, C birer rakam olmak üzere 1 bölü 7 0 tam şeklinde gidiyor. Biraz da virgülden sonraki kısmı soruyor bize burada. Biz burada virgülden sonraki kısmı 1 7'ye böldüğümüzde 0 tam 142, 857, 142, 857 şeklinde bölmeyi yaparsak devirli bir sayı elde ediyoruz. Yani şu şekilde 6 basamak devrediyor. Onun için bize 14. rakamı sormuş virgülden sonra. Bakın 6, 6 için 6 burada var. 6 da burada var. Etti 12. Tekrar 142, 857 yazdığım zaman 12, 13, 14. basamak ne olur? 4 olur. A, B, C değerlerinin sayı eksenindeki yerleri şekildeki gibidir. Bize buna göre A, B, C arasındaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye sormuş. Bakın A, B, C nedir? Sıfırdan küçük. Yani A sıfırdan küçük. B A'dan büyük. C de A'dan B'den büyük. Hepsi sıfırdan küçük. Şimdi burada bize A ile burayı şartları sağlayan sayılar yazdığımda eksi 3, eksi 2, eksi 1 diyebilirim. Tam olarak o zaman A ne olur? 1 bölü A eksi B ne yapar? Eksi 3'ten eksi 2 çıkarırsak eksi 1 kalır. B ne olur? 1 bölü C eksi B demiş. C'den B'yi çıkarttığımızda artı 1 olur. C şıkkında da 1 bölü A eksi C demiş. Eksi 3'ten eksi 1'i çıkarttığımızda eksi 2 olarak <clears throat> buluruz. Bu sayılara baktığımız zaman şurası artı 1. En büyük kim oldu? Pozitif olaraktan B. B en büyük oldu. O zaman şu şıkların hepsini eliyorum. 1 bölü eksi 1 eksi 1 yapar. 1 bölü eksi 2 eksi 1 bölü 2. Küçük olan negatiflerde daha büyüktü. Yani C nedir o zaman? Daha büyük. B, C en küçük A olur. Şekil 1'deki sayı doğrusunda 1 bölü 4 ile 2 bölü 3 arası 5 eşit parçaya bölünmüş.
Şekil 2'deki 1 ile 2 arasında 4 eşit parçaya bölünmüş diyor. Şimdi şu arayı biz 4 eşit parçaya bölersek 1 tamı 4'e böldüğüm için burası 1 bölü 4, 2 bölü 4, burası ne olur? 3 bölü 4. Yani B 1 tam 3 bölü 4. Bunu da birleştirirsek 1 kere 4 4, 3 daha 7 bölü 4. A ise bakın payda eşitlediğim zaman burayı 3 ile burayı 4 ile bura ne oldu? 3 bölü 12, burası 8 bölü 12. Bu arayı da 5'e böldü. Şimdi o zaman bu nedir? 4 bölü 12, bu 5 bölü 12, bu 6 bölü 12, bu 7 bölü 12. A'yı istediği için 7, 6 bölü 12 olarak bulurum. Bize A ile B'nin toplamını sormuş. 6 bölü 12 ile 7 bölü 4'ü toplarsak burayı 3 ile genişletiriz. 6 artı 3 kere 7 21 bölü 12 27 bölü 12 yapar. İkisini de 3'e böldüğümüz zaman 9 bölü 4.